Gerçekten mükemmel bir intro şarkısı ya. Stand-up için emin değilim ama. Bu bir de Yellow Claw Never. Bunu bu arada öneririm bayağı. Çok iyi şarkı.
16.50. Otobüs ağzına kadar doluydu abi ve duraklarda durduğunda yolcu indirip devam etti. Asla yenisini bindirmedi. Utandım biraz 100. yıla gelirken otobüse bindiğim için ama başkaları da indi 100. yılda, o yüzden vicdanım rahatladı biraz. Ama zaten sırtımda Monster'la da yürüyemezdim eve. Eve geldim, yemeğimi yedim. Şimdi biraz ajandamla ilgilendim. Neler yapılacak, neler yapmam lazım. Onlara girdim. Bugünkü dersi bir tekrar etsem mi etmesem mi diye kararsızım ama önceliğim yarınki derslere hazırlanmak. O yüzden sabahtan akşama doğru ilerleyeceğim. Zaten akşamki derste çok yani hiçbir şey işlenmemişti geçen hafta. Ama recitation'ı vardı. Recitation'ın da işte bir review falan yapıldı. Onu bir gözden geçireceğim. O da kısa sürer zaten, çok bir şey yapmamıştık. Diff'in geçen haftaki notlarına bakacağım. Önümüzdeki haftanın notlarına bakacağım. Sonra bir dersimin slaytlarına bakacağım. Sonra vaktim kalırsa da bugün işlenen dersi tekrar etmeyi düşünüyorum. Planlarım bu şekilde. Yemek yedikten sonra böyle bir kahve falan da içmem güzel olacak sanırım. Akşam da hani uyanık da kalmak istemiyorum. Saat 7'ye geliyor. Şimdi kahve içsem akşam uyuyabilecek miyim? O da şey, akşam böyle kitap okumaya da vaktim kalsın istiyorum. O yüzden böyle hemen yapmaya başlayacağım yapacaklarımı ki bir an önce bitsin, aradan çıksın. İşte o arada çamaşır falan filan atacağım. Bakalım.
Sanırım 5. Chapter'da falan başlıyor kurtları artık. Kurtları bayağı kalmaya başlıyorsun. Ben 4 chapter işlemişim de 5. Chapter'a bug bir şeylere girip şişebiliyor insan şeyler.
Son söylediğini bir daha söylemek ister misin?
Keşke maske bulamasak da girmesek derse.
Daha ikinci haftadan.
Yok yok. Gidelim yatalım uyuyalım ya.
Şimdi çarşıya geçiyorum kortların oradan. Dersim erken bitti. Aslı ve Zeynep'le belki İbo da gelecek. Bunlarla buluşmak için Solvay'a oturacağım. Onu bekleyeceğim. Önce bir kırtasiye gidip defter almak istiyorum ama. Defter aşkım. Neyse. Görüşürüz.
Bir de soruların olursa yaz, ben çiftlik Bu Eren'le karşılaştım. Beyinlerimi yıkamaya çok Saygı bir şekilde.
Evet, şimdi hazırlık tayfası olarak buluştuk.
Fotoğraf çekeyim bakayım nasıl oldu.
Aslı, İbo ve Zeynep. Herkes çok gergin vlogda, biz şimdi ne yapacağız diye.
Nasıl? Var mı sıkı bir şey yapmamız gerekiyor mu ya?
Öyle Solvay'de oturuyoruz.
Bakalım sen çok iyi konuştun.
Evet arkadaşlar, bu arada Solvay'ı değerlendirelim.
Saat 6'dan sonra çay satmıyoruz dediler ve ben hayatımda bu kadar saçma bir şey duymadım. Bunun dışında soğuk kahveleri oldukça başarısız ama sıcak kahveleri güzel.
Bir tane barista var, çok tatlı. Kahve değerlendirecek ağız yok bende.
Öyle bir gurmeliğim yok diyorsun.
Yok yani ucuz olsun, bir de sıcak olsun. Ne kadar acıysa kahve o kadar iyidir. Acı kahve en iyisidir.
Daha böyle asitli olacak, mideni yakacak falan.
Tabii tabii tabii.
Tamam.
Mesela ben durdum. Mesela anladın mı? Hani bitiremedim ve yandı bıraktım yani.
Sen ne düşünüyorsun Aslı?
Ya ben bu konuda çok detaylı bir şey düşünmedim. O yüzden çok detaylı feedback veremeyeceğim ama güzel. Ben işsizim. İşsizlik zordur.
Tamam, şehir bölge nereye kadar planlıyorsun? Git bu iş şunu yap işte.
Ben mental olarak ödüyorum bunu.
Neyi? Anlamadım.
Cildi bile güzelleşmiş bu arada.
İşsizliği. <laughs> Evet, ders seçmedi.
ODTÜ'de olmamaktan.
Beni Adana'ya götürdü, tamam mı? Bunu Antalya'da yaşıyor ya. Gel dedim seninle hani Antalya'da tatil yapalım, paramız yok. Dedi ki önce Adana'ya gitmen lazım. Tamam dedim, Adana'ya gidelim madem öyle. Amacımız ucuz yollu bir Adana deneyimi yaşamak. İncirlik böyle köy bayağı uzak, Adana merkeze uzak bir semtte kalacağız. Orası da köyden bozma bir semt yani. Bayağı köy. Eskiden orada yaşıyormuş zaten. Arkadaşlar var. Bir tanesi evini ayarlamış. Böyle fırından bozma bir yer bu arada. Bayağı önceden fırınmış. Ekmek pişiriyorlarmış yani orada. Üst katında anası babası yaşıyor. Alt katında fırının böyle tam olduğu yerde iki kardeş yaşıyor. Bir odaları var. İşte biz Adana'ya indik. Bir kebap yedik. Bir şey yaptık falan böyle. Yürüyerek işte hem Adana'ya geziyoruz yürüye yürüye. Elimize bavullarla hem de o dolmuşa bineceğimiz yere gidiyoruz İncirlik'e gitmek için. Gittik. Dolmuş bekliyoruz. Yarım saatte bir dolmuş geçiyor. İncirlik dolmuşu. O da ağzına kadar dolu geçiyor, tamam mı? Ve biz 3 saat falan bekledik. Bu arada çok az dolmuş İncirlik'e gidiyor. Bütün dolmuşlar Kiremithane'ye gidiyor. Başka hiçbir yere dolmuş yok orada. Ve Kiremithane dolmuşa böyle hani 2 dakikada bir geçiyor. Otobüsler var. Otobüsler jandarma otobüsü gibi. Mavi kırmızı falan. Ben ilk oturduk zaten bir saat bekliyoruz. Ben şey diyorum böyle. O diyorum abi harbi Adana çok kötü bir yermiş. Her yerde cezaevi otobüsü var diyorum, tamam mı? Karşıdan geçiyor. Bir oldu iki oldu dedim. Herhalde salıyorlar bayram diye. Adana'da usuldür. Hani cezaevindekileri salıyorlar. Gidin bayramlaşın. Sonra gelin müebbetinize devam edin. Ağırlaştı. Hani öyle bir şey falan diye düşündüm. En son gidemedik yani. Saatte geçti. Bir tane arkadaş aradık. O İncirlik'te arabası falan filan. Benzin parasını koyduk. Gel al bizi falan oldu. Sağ olsun geldi aldı. İncirlik'e girdik. İşte şey yapıyoruz. Hadi İncirlik'i gezdirelim arabayla. İncirlik'in gezecek hiçbir yeri yok. Bütün sokaklar aynı. Aziz dedi ki hadi dedi benim eski evin oraya gidelim. Arabayla gidiyoruz. Tam böyle çok dar bir sokağa gireceğiz. Evin önüne gireceğiz. Böyle arabayı çevirdi. Farlar böyle 5 tane 5 yaşında falanlar yani. Çok küçükler. Anneleri var işte, iki tane anne var böyle ya da teyze işte, onlar çekirdek çitliyorlar böyle. Karanlıkta bu arada. Her şey karanlıkta oluyor. Biz far tutunca gördük yani. Onlar elleri sopalarla arabaya vurmaya başladılar, tamam mı? Ne oluyor lan diyorum yani. Işığı gördüler ve vurmaya başladılar. Ben böyle şok gerildim yani. O hani çıkıp dövecek miyiz çocuk bebeleri ya da kışkırtacak mıyız yani? Ne bileyim bağırıp küfür etmemiz lazım gitmeleri için falan. Arabada 5 kişiyiz.
Diğer 4 arkadaş gayet normal karşıladılar. Gayet soğukkanlılıkla geri vitesi aldı. Çıktı gittiler. Diyorum ki oğlum ne oldu diyorum ya işte sopaladılar diyorum. Ne bu normal bir şey değil. Arabaya bayağı vurdular yani. Kaput falan şey yaptılar. 5 tane çocuk böyle arabaya işte sopa attılar, bir taş attılar falan. Olur ya burada diyorlar. İncelenecek yerlerinde kaldık Adana'nın yani, anladın mı? Yani çok otantik bir deneyimdi yani gerçekten. Böyle şey, İncirlik şey değil. Adana'nın böyle uf abi bu mahalle çok kötü, burada götünü keserler adamı falan dedikleri bir yer değil. İncirlik öyle hani öyle bir yer. Güzeldi ama her şeye rağmen.
Eve gidiyorum sonunda. Bu arada susamlı çay 10 lira olmuş. Kupa çay. Ne alaka?
Şu an tek ihtiyacım olan ve tek istediğim şey ders iptal maili. O kadar uyumak istiyorum ki böyle ölene kadar yatakta döneyim, durayım, uyanayım, telefona bakayım, geri uyuyayım. Tek istediğim şey bu. Ama tek sahip olmadığım şey de bu. En azından yarın dersim erken bitiyor ama sonra golf açılacakmış seçmeli. Ben de daha önceden golf oynamıştım. Bizi altyapıya mı yetiştiriyorlardı? Ne öyle bir muhabbet vardı. Bayağı eskiden ama ilkokul, ortaokul falan. Böyle bir görünce tekrar canım çekti. Dedim bir gideyim. Ama şu an şeyin çok arasındayım. Normalde akşam bir topluluğun toplantısına da gidecektim. <laughs> Dersten sonra her şeyi salıp boş verip evime ve yatağıma dönmek istiyorum. Her gün aynı şeyi yaşamaya başladım. Yatağa yatıyorum. Yatakta böyle kitap okumaktan, bir şeylere bakınmaktan, bir şeyler izlemekten falan o kadar keyif alıyorum ki yatağım bir de yayla gibi benim. <laughs> Yani 2,5 kişilik falan desem yeri var yani. Çok gerçekten çok mutluyum. Yorganımı, yastıklarımı falan çok seviyorum. Böyle dünyada en sevdiğim yer falan. Neyse akşamları yatakta vakit geçiremiyorum çünkü sabah erken kalkmam gerekiyor. Sonra sabah da vakit geçiremiyorum. Yatakta dönemiyorum. Böyle bir kendime gelip ayılana kadar çünkü derse gitmem gerekiyor. Oy.
BSS'nin önündeyim. Golf seçmesi olacak. Golf dersi açacaklarmış seçmeli. Onu bekliyorum. İnsanlar da gelmeye başladı yavaştan. Nasıl olacak acaba çok merak ediyorum.
At times I feel used. Loving you, darling.
Evet, çarşamba akşamından merhaba. Yine aynı kitap okuma kombiniyle karşınızdayım. Saat 12 falan. Bakımımı yaptım. Göz altlarım parlıyor. <laughs> Çok komik. Neyse bugün bir şeyler oldu. Onları size böyle bir minik anlatayım istedim. Önce akşam dersten sonra 4.30'da golfün seçmesi vardı. Pata yaptırdı falan böyle seçme için ve ben ne zaman, bundan 12 sene önce falan bir golf oynamışlığım var. Çok seviyordum. İşte dershane, mershane falan işte lise sınavları bilmem neler derken bırakmak zorunda kalmıştım. Zaten o arada işte federasyonun falan filan desteklediği bir projeyle bize öğretiyorlardı. Her neyse. <laughs> Şöyle çok özlemişim. Heyecandan elim ayağım titredi. Hoca falan da söyledim. Of çok gerildim falan diye. O da şey yani rahat ol dedi. Buna göre seçmeyeceğim derse gelecekleri dedi. Sadece yatkınlığınız ne kadar, ne işte bilenler ne kadar biliyor, ne kadar hakimsiniz falan. Onu bir görmek istedim sadece falan dedi. Şu fark uzaklıktan böyle pata yaptırdı.
İkisi girdi, bir tanesi böyle ucundan kaçtı gibi oldu. Çok heyecanlandım ama yani duruşu koruyamıyorum falan, <laughs> böyle zangır zangır titriyorum. Ona girdim. Çok heyecanlandım. Çok gerildim falan böyle. Mixed feelings yaşadım sürekli. Hani seçmeye girip giremeyeceğim falan diye böyle bir gerilmedim. Özlemişim yani. Onun mutluluğuyla böyle bir kafam <laughs> karıştı. Heyecanlandım. Sonra caz ve kahve vardı fizik çimlerinde. Ona bir gittim ailenin yanına. Sonra oradan yemekhaneye gittik. İşler burada çetrefilleşiyor. Menüde normalde hindi vardı. Tarator vardı. Biz gittik, tavuk var, hoşaf var, <laughs> şehriye var. Baktık hoşaf da güzel değil. Baktık yan bankoda meyve suyu var. Bizim bankoda hoşaf var. Yan bankoda tarator. Sonunu dağıtıyorlar. Bizde şehriye var. Neyse sonra yan bankodan gittik. Meyve suyu istedik falan filan. Verdiler sağ olsunlar. Hoşaf almamıştık zaten. Sonra abi 10 dakika falan oldu, tamam mı? Artık yemeği bitireceğiz, kalkacağız. Yanımızda böyle insanlar rostoyla falan geçmeye başladı. Tavuk bitmiş, rosto vermeye başlamışlar. Hani 15 dakika daha geç gelsek rosto yiyecekmişiz. Ona bir üzüldük. Zaten hoşaf ve şehriye de yani tavuk her şey bizi zaten üzmüştü yani bu yemekhaneyle ilgili. Sonra tepsileri falan vereceğiz. Sıra vardı çok. Orada da görevli abi şey dedi işte, aşağıda sıra yok, gidin aşağıya bırakın dedi. Aşağı indik, aşağıda da türlü var. Canım çok sıkıldı buna. <laughs> Yemekhaneye gidip menüden farklı ve istemediğin ne varsa onu görmek gerçekten. Size de bunları anlatmak istedim. Canım kankam eve taşınıyor.
Yemin ediyorum var ya. Kavimler göçü. Yarım saatte gelemedim oğlum, çok eşyam var eşya.
Haber verseydin şey yapardık ya.
Güzel olan. Ya sen güzelsin, bu da fena değil.
Koyayım mı bunu videoya?
Çok yemem ben, yerim de. Sen açsın herhalde.
Ben de öyle inanılmaz aç değilim ya aslında. Bekleyip sonra akşam eve bir şey de söyleyebiliriz.
Bir de acı olunca iyice böyle oh açılıyor sinüsler, kosinüsler. Bayağı iyi oluyor.
Şu an Wi-Fi telefonundan girmeye çalışıyor. <laughs> Wi-Fi şifresi. 3 kere mermer mermer.
Kapandı bir de kendi kendine. <laughs> Aa, bak, daha önce girmişim. Ha, jokes on you. <laughs>